Efendim merhabalar. Yılın son engelli muafiyet ayı Aralık ayı ama son videosu değil. Çünkü biz bu ayda çok fazla video yapacağız. Yılın son ayı kampanyalar var ve engelli muafiyetiyle araç almak isteyen çok sayıda kardeşimiz var. Bu kampanyalardan yararlanmak istiyorlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılında yeni muafiyet limitimiz iki milyon iki yüz kırk yedi bin T L olarak belirlendi. Onun resmi gazetede artık son günlerde yayınlanmasıyla beraber iki bin yirmi beş yılında limit oldukça iyi görünüyor. iki bin yirmi beş yılında yeni limitle alınabilecek üç video yaptım. Onu da dileyen izleyebilir. Bu videoda sizlerle yılın son ayında engelli muafiyetiyle alınabilecek araçları inceledik. Hadi detaylarıyla bakalım. Sizlerden ricam kanala abone olup videoyu mutlaka beğenin ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bu ay hem engelli muafiyetinde hem de kampanyalı otomobillerle seri videolarımız gelecek. Çünkü yılın son ayında kampanyaların dozu arttı. Biz de video sayılarımızı arttırıyoruz. Hadi bekletmeden yepyeni videomuza başlayalım. İlk aracımız Kia Xceed bir beş Elegance Plus dört silindirli benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, elektrikli bagaj kapağı, geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yirmi altı litre, oldukça geniş bir bagaj hacmi var. Fiyatı bir milyon yedi yüz elli altı bin T L'den yüz altmış altı bin T L indirimle kampanyalı olarak bir milyon beş yüz doksan bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz fiyatı sekiz yüz seksen beş bin T L. Listemizin yeni aracı Renault Duster Evolution Eco G üç silindirli L P G'li benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, şerit takip sistemi, A B S, ön çarpışma önleyici, acil fren desteği, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, manuel bir klima mevcut. Bagaj hacmi beş yüz on üç litre, fiyatı bir milyon üç yüz kırk beş bin T L'den Ö T V'siz olarak da yedi yüz kırk yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Toyota Yaris Cross bir beş Hybrid Dream ile devam ediyoruz. üç silindirli enjeksiyonlu hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz on altı beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta iki saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, otomatik bir klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz litre. Fiyatı bir milyon yedi yüz yirmi bin T L, yüz otuz bin T L'lik indirimle bir milyon beş yüz doksan bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz sekiz yüz seksen beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Türkiye'de de yatırım yapmak için fırsat kollayan M G Z S bir sıfır Luxury Plus'la devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on bir beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz elli litre, fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den yüz kırk bin liralık oldukça iddialı bir kampanyayla bir milyon dört yüz elli bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz de sekiz yüz altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin bir diğer yeni aracı Citroen C üç Aircross bir iki Shine paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, on yedi inç alaşımlı jantlar, sunroof, otomatik bir klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, fiyatı bir milyon dört yüz otuz bin T L, Ö T V'siz yedi yüz doksan beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Volkswagen Taigo bir sıfır Life paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç doksan beş beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta bir saniyede çıkıyor. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketiyor.
Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, A B S, acil fren desteği, otomatik klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre, fiyatı bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin T L, Ö T V'siz sekiz yüz yetmiş altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı SsangYong Tivoli bir beş Deluxe ile devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış üç beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, on altı inç alaşımlı jantlar, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yirmi litre, fiyatı bir milyon dört yüz doksan beş bin T L, Ö T V'siz sekiz yüz otuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı S V M G sıfır üç F ile karşınızdayız. Öncelikle aracın yedi koltuklu olduğunu söyleyelim. dört silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, acil frenleme, arkadan gelen araca uyarı sistemi, A B S, geri görüş kamerası, sunroof, yokuş kalkış desteği, manuel bir klima, katlanabilen üçüncü sıra koltuklar mevcut. Bagaj hacmi bin beş yüz altmış dört litre. üçüncü sıra koltuklar katlandığı zaman bagaj hacmi bin beş yüz altmış dört litreye çıkıyor. Söylediğimiz gibi yedi koltuklu bir araç. Fiyatı bir milyon yüz seksen bin T L, Ö T V'siz altı yüz elli beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Cross bir beş Hibrit Urban paket dört silindirli, turbo beslemeli, hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, A B S, Otomatik bir klima mevcut. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre. Fiyatı bir milyon beş yüz kırk sekiz bin T L, yüz bin T L indirimle bir milyon dört yüz elli bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz sekiz yüz altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Hyundai Bayon bir sıfır Elite paketle devam ediyoruz. üç silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, şerit takip sistemi, ön çarpışma önleyici, A B S, ön arka park sensörü, otomatik bir klima mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, bir milyon dört yüz altmış bin T L, doksan bin T L'lik indirimle bir milyon üç yüz yetmiş bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz yedi yüz altmış bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim bu videoda on S U V aracı detaylarıyla inceledik. Yılın son ayının engelli muafiyet videosu ama son videosu değil. Dediğim gibi bu ay birbirinden çok video, kampanyalı otomobiller, engelli muafiyetiyle alınabilecek C S U V'ler, sedanlar, hatchback'ler, çok çok video yapacağız. Çünkü yılın son ayında kampanyaları yararlanmak isteyen en ucuz serisi yapacağız. Çok fazla kardeşimiz var biliyorum. O yüzden bildirimleri açın ve mutlaka kanala abone olun. Bizim seri videolarımız gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur.